Herkese merhabalar. Tekrardan ben Elif. Lütfen videoma en baştan söyleyeyim. Like atmanızı bekliyorum. Yorum yapmanızı bekliyorum. Bekliyorum. Beklerken like atın ve abone olun ve yorum yapın. Yaptığınızı görüyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim. Bu istek RUYOS TV'dendi. RUYOS TV'cim, şimdi sana buradan gösteriyorum. Bak şimdi. Yavaş yavaş gel. Bak şimdi gözükecek. Ben de kaybetmiş olabilirim. Heh. Bak. Kıyafetlere bakın arkadaşlar. Kıyafetlere tıklıyorsunuz. Danslar ve jestler ve pozlar. Cadı, hemen onun yanında. Cadılar Bayramı. Şöyle göstereyim. Cadılar Bayramı pozları ve dansları. Burada bir dakika <clears throat> geliyorum. Gördüğünüz gibi ben sadece ulumayı almadım. Çünkü bana biraz saçma geldi. Burada şunlar var bakın. Bu var. Bu zaten 5 elmas, bir şey değil. Ve en önemlisi, pardon, ve en önemlisi şu var. Böyle. Orada da işte şey yapıyor. Kafasına şey yapıyor. Tekrar yapalım baştan sonra. Böyle. Bu Nimda'nın dansı. Bunu hemen yayınlayacağım çünkü RUYOS TV istediği için. Görüşmek üzere.